Arkadaşlar merhaba. Uzun bir süreden beri video çekemedik. Ee, malumunuz işlerimiz güçlerimiz biraz yoğundu bu aralar. Maslak bin dört yüz elli üçteydik. Bu meşhur. <laughs> Orada işlerimizi tamamladık. Geldik. Ee, şimdi sizlere stropiyer yapımı hakkında e, bir uygulama göstereceğim. Stropiyer nasıl yapılır? Ee, ince detayları nelerdir? Püf noktaları nelerdir? Bunları izah edeceğim. E, kartonpiyer yapımıyla herhangi bir farklılık uygulama açısından herhangi başka bir farklılık teşkil etmiyor. E, ikisi de neticede aynı şekilde uygulanıyor. Yani e, kartonpiyer yaparsanız stropiyer de yaparsınız, stropiyer yaparsanız kartonpiyer de yapmış olacaksınız doğal olarak. E, dediğim gibi hemen sözü fazla uzatmadan e, sizlere stropiyer uygulamasının nasıl olduğunu, püf noktaları neler göstermeye çalışacağım. Hemen isterseniz uygulamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi şöyle bir yerimiz var. Ee, ben bunu stropiyer'in e, tam şu kısmından, şu hizadan doğru karşıya geçireceğim. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu şuradaki aparatımızla yapıştırıp stropiyerimizi bunun üstüne yapıştırmak suretiyle, yani burada bir E, stropiyer'in yaslanacağı yer olmadığı için şöyle gördüğünüz gibi daha önceden ben bunu e, düzgün bir şekilde çizdim. Yerini belirledim. E, bu destek stropiyerimizi şu şekilde yapıştırmak suretiyle e, burada bir duvar vazifesi gördürmüş olacağız bu stropiyere ve üstüne de daha sonra desenli stropiyerimizi yapıştıracağız arkadaşlar. Hemen isterseniz bunun uygulamasına geçelim. Ben bu uygulamamızda silikon tercih ediyorum. Ee, uygulamalarımızı yaparken e, ben silikonla yapıştıracağım stropiyerlerimizi. E, bu stropiyerlerin kendi yapıştırıcısı da var. Arzu ederseniz kendi yapıştırıcısıyla yapabilirsiniz. Arzu ederseniz e, alçıyla yapabilirsiniz. Normal kartonpiyer alçısı da olabilir. Saten alçıyla da uygulamalar yapıldığı yerler oluyor. Ben dediğim gibi bunu şeffaf silikonla yapacağım. Benim zeminime uygun olduğunu düşünüyorum. Bu uygulamaları silikonla yapacağım. Dediğimiz gibi şimdi hemen destek şeyimize silikonumuzu çekiyoruz. Destek stropiyerimize ve az önce göstermiş olduğum gibi çizgilerden güzel bir şekilde yapıştıracağız. Arkadaşlar görmüş olduğumuz gibi E, destek stropiyerimizi e, çizgiye sabit bir şekilde güzelce düzenlice yapıştırdık. Şimdi size bunu niye anlattım? Ben bunun kurumasını bekleyeceğim. E, bu kısmı uygulama yapmayacağım. Bir iki saat falan silikonun kurumasını bekleyeceğim. E, şimdi uygulamamızı daha değişik bir yere yapacağız. Bir köşeyi yapacağım, göstereceğim size ve geri kalanını tabii ki e, o mantıkla siz devam edeceksiniz. Şimdi bu uygulama nerelerde yapılır? E, karşı duvardan, şu şekilde karşı duvardan destek alamadığımız yerlerde e, bu yardımcı stropiyer parçası uygulanır ki e, stropiyerimize hem tavana hem de bu yardımcı parçaya yapışıp düzgün bir şekilde, güzel bir şekilde, sağlam bir şekilde tutunmasını sağlayacak. E, şimdi arkadaşlar bunu kurumaya bırakacağım. E, dilerseniz biz hemen bir köşe uygulamasıyla e, stropiyerimizi yapmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda stropiyerimizi yerleştirmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi e, gerekli açıda kestik ve stropiyerimizi yerleştirdik. Fakat hemen şunu da şöyle belirteyim. Şurada gördüğünüz gibi bir hata oluştu. E, yukarısı ve aşağısı e, stropiyerlerin öpüşmesine rağmen ortası boşluk oldu. Ve ben onu şu anda silikonla doldurdum. E, daha sonra saten alçıyla aynı deseni vereceğim ben ona. Fakat bu hata neden kaynaklandı? E, dilerseniz onun hakkında biraz konuşalım. E, çünkü çok önemli bir hata bu. E, bu şekilde olmaması gerekiyordu. Ben de yanlış bir hesaplama yaptım. Dilerseniz hemen onu konuşalım. Arkadaşlar gördüğümüz gibi bir hata oluştu. Üst köşesi ve alt köşesi e, malzemenin birleşmesine rağmen ortada şöyle oval bir boşluk oluştu. Onu hemen malzemenin üzerinde izah, izah edeyim. E, ben az önce onun nasıl yapılacağını buldum. E, şu şekilde malzememiz gördüğünüz gibi iç bükey bir malzeme olduğu için ve biz de e, kesicimizle şu şekilde düz bir gönye attığımız zaman e, bu iç bükeylik malzemenin bir santim kadar aşağı yukarı şu tam orta kısmının içe doğru kaçmasına sebep oluyor. Ee, biz bu kesimimizi yaparken yine şöyle göstereyim malzeme üzerinde. E, malzememizi keseceğimiz gönyemizi düz bir şekilde çiziyoruz. Şu şekilde mesela hemen yüzeysel olarak çizeyim ben. Şöyle Çizgimizi çekiyoruz. Bu çizgiden gelirken keseceğimiz zaman e, açıyı çok iyi ayarlayalım. Keseceğimiz falçatanın, ben falçata kullandığım için falçata diyorum. Falçatayı keserken şurada e, üç bükey kısma uymayıp düz gitmesi için hafif bir bombelik veriyoruz. Şöyle şu şekilde. Bakın parmağımla da kesme şeyini ben size göstereyim. Şuradan geliyoruz. Düz bir şekilde çizgiyi takip ediyoruz. Şurada hafif şöyle bir e, bir santime yakın el ayarıyla e, büküyoruz ve tekrardan düz bir çizgi kesiyoruz. Malzememizin şöyle diyeyim. Bu tabii ki değişik malzemelere göre değişik özellikler gösterebilir. Şu kısmı, iç bükey olan şu kısmı e, düz bir kesim yaptığımız zaman bir santim kadar içeride kalıyor. E, bunun olmaması için dediğim gibi keserken şöyle hafif şu şekilde göstereyim. Keserken şöyle hafif malzememizi şöyle dışarıya çıkartıp buradan tekrardan düz bir şekilde keseceğiz ki e, o iç bükeylikteki içeriye doğru kaçma engellensin. E, bunu ben de şu anda sizlerle beraber burada öğrenmiş oldum. E, daha önce yaptığımız işlerde e, hatırlamıyorum. Bayağı uzun zamandan beri yapmamıştık e, böyle bir uygulama. Ama böyle bir problem çıktığını zannetmiyorum. O zaman hiç anımsamıyorum böyle bir problem çıktığını. E, bu malzememizde, bu malzemeyi ilk defa kullanıyorum. E, daha önce düz malzemelerle çalışmıştık. E, zannedersem böyle damalı bir malzeme ve şu iç bükey kısmı olan bir malzeme e, çalışmamıştık diye hatırlıyorum. Olabilir, belki de o anda böyle bir hata yapmışızdır. E, sonradan farkına varıp hatamızı düzeltmişizdir. Şu anda anımsayamadığım için ben düz kesmeyi tercih ettim. Dediğim gibi arkadaşlar, e, orada e, şöyle söyleyeyim, deneme yanılma artık yöntemi geliyor. Benim de verebileceğim bir püf nokta var. Yok. E, çok hafif bir kavis yaparsak orada, e, kesicimizi keserken, ayarlarken şöyle hafif bir kavis yaparsak o ortadan kalkıyor. E, ben az önce size o hatayı gösterdikten sonra bir deneme daha yaptım kendim. E, dediğim sistemde çok hafif şöyle göz kararı bir kavis yaptığımda orada e, o hatanın kalktığını gözlemledim. E, bu işin de püf noktaları bu kadar. Gayet basit bir uygulaması var. Dediğim gibi e, şu kısımlarına malzemenin Şu kısımlarına ve şu kısımına silikon sürerek e, bu şekilde yerleştiriyorum. Güzel bir doksan derecelik bir açı vermeye çalışıyorum. Pardon, doksan diyorum, kırk beş derecelik bir açıyla yerleştirmeye çalışıyorum. E, bunu göz kararı yapıyorum. Bunu isterseniz siz ölçülerinizi alarak duvara bir çizgi atarak da ve çok düzgün olmasını istiyorsanız yapabilirsiniz. Ama biz tabii senelerin vermiş olduğu alışkanlıktan dolayı e, göz kararı yapıyorum. Gayet de güzel oluyor. E, bu uygulamamız da bu kadar. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmına yazarak da sorabilirsiniz. E, bu uygulamanın aynısını e, hiç fark etmiyor. Kartonpiyerle de yapabilirsiniz. Bildiğiniz üzere kartonpiyer yalnızca e, kartonpiyer alçısıyla montajınızı yapmanız gerekiyor. Yine onun da şu kısımlarına e, kartonpiyer alçısı sürerek yapıştırmak suretiyle. Onun da kesim mantığı aynı. Onu da testereyle e, bu ağaç testeresi kullanılıyor da e, küçük dişli bir ağaç testeresiyle kesebilirsiniz. Kartonpiyer alçımızda, e, kartonpiyerimizde, alçıdan yapılan kartonpiyerimizi diyelim daha doğrusu. Onu da o şekilde kesersiniz. E, testere yardımıyla. Başka aklıma gelen şu anda başka bir şey yok. E, önemli olan püf noktası, işlerinizi yaparken şunu hiçbir zaman unutmayın. Malzemenin genişliği kadar, eğer tam e, gönye almak istiyorsanız kırk beş derece buradan kırk beş derecede karşılayacak malzeme doksan derecelik bir gönye yapıyor. E, bu doksan dereceye ulaşmak istiyorsanız şu şekilde bir gönye almak istiyorsanız unutmayın, malzemenin genişliği kadar bir tarafından ölçüyorsunuz. on santimse on santim, on dört santimse on beş santimse on beş santim, öteki kısmın sıfırına, yani şuradan bu malzemenin böyle bir bütün olarak düşündüğümüzde bu kesilmiş bir malzeme. Buradan ölçüsünü alıyoruz. on santim, on dört santim, on beş santim genişliği neyse malzemenin o kadar ölçü alıyoruz. on beş santim alıp buradan işaretliyoruz ve şuradan sıfırına doğru bir çizgi çekip gönyesini kesmiş oluyoruz. E, illa nalburdan gidip gönye almanıza gerek yok. E, malzemelerin doksan derecelik muntazam gönyesini kendi genişliği kadar kestiğinizde zaten yakalamış oluyorsunuz. Bu işteki en büyük püf nokta, söylenmesi gereken de bu. E, uygulamada da başka bir şey yok. Dediğim gibi yapıştırıcısını sürüp şöyle kırk beş derece bir açıyı göz kararı e, yakalayacak bir şekilde yapıştırıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Dediğim gibi benim gibi hatalarınız olabilir. Ee, biz profesyonel Hani profesyoneliz diye hata yapmayacağımız anlamına gelmiyor. Biz de bazen gördüğünüz gibi hata yapabiliyoruz. E, bu hatamızı tespit ediyoruz. Neden kaynaklandığını tespit edip düzeltme yoluna gidiyoruz. E, bu bir deneme yanılma yöntemidir. Ustalıkta e, böyle şeyler oluyor. Hatalı yapıyorsunuz diye, olmuyor diye hemen umutsuzluğa kapılmayın. E, deneme yanılma yöntemiyle mantıklı bir şekilde düşündüğünüz zaman e, doğruyu bulacaksınız. Yani dediğim gibi bir dahaki videomuz inşallah e, Kıbrıs'tan bir iş aldık. E, Kıbrıs'tan sizlere göndereceğim bir dahaki videomuzu ekibimle beraber. E, bu hafta inşallah Kıbrıs yolcusuyuz. Dediğim gibi oradan da artık kendi uzmanlık, esas uzmanlık alanımız, yani orijinimiz, mesleğimizin ilk yıllarından beri yaptığımız iş olan mermer işleriyle ilgili sizlere güzel eğitici, tanıtıcı videolar çekmeye çalışacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere tekrardan.